Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çıtı pıtı hemen yapabileceğiniz kolay güzel bir model hazırladım. İplerim yedi yüz yetmiş sekiz, yedi yüz yirmi sekiz, altı yüz otuz dört, yüz seksen sekiz. Yine yaparken belirtmeye çalışacağım. yedi yüz yirmi sekiz ile krem model bezime hazırladım zürafamı. Şimdi hemen başlayalım. Evet. İpimi hep koyarken ters koyuyorum hanımlar. Ta uca kadar getiriyorum, tutuyorum ve sıkıyorum. Yan zürafama geçiyorum. İlk başta ip çıtlatılmamış olduğu zaman karışabiliyor. Evet, geri dönüyorum hanımlar. Buraya iki üç tane pırpır yapacağım. Boyutlar çok uzun olmayacak. Öyle çok da dibe yapışık olmayacak. Evet. Dördüncü pırpırımı da yaptım. Şimdi iğnemle hepsini topluyorum ve çekiyorum. Bakın ne kadar tatlı oldu. Şimdi hemen yandaki zürafaya değil de bir öndeki zürafaya batıyorum. Çok eğdirtmiyorum aşağıya doğru. Zeminime bir şey koysam da parlaması orası. Heh, şimdi oldu. Şimdi tekrar zürafamı yaptım. Geriye döndüm. Dört tane pırpırımı yapacağım.
Arada ipimi çıtlatıyorum ki düzgün olsun pırpırlarım. Kamera önü olduğu için yukarı doğru çok çekemiyorum. Evet, topluyorum pırpırlarımı. Şimdi bakın elimle böyle birdenbire çekmiyorum. Bu halkayı böyle yukarı doğru. Evet. Çok tatlı bir model. Bakın bitince siz de göreceksiniz. Hemen aşağıya iniyorum. Ve yandaki zürafama geçiyorum. Bu şekilde alt yolu böyle geçiyor hanımlar. Çok bir zorluğu yok bu modelin. Ama gösterişi de çok güzel. Pırpır yap, bağla, in aşağıya. Sonra da üstüne çiçekler takacağız. Tamam. Çok kolay bir model. İnşallah size de fikir olur. Yeni öğrenenler de rahatlıkla yapabilir. Benim de izlenmelerim bol olur inşallah. Kanalıma abone değilseniz abone olun hanımlar. Bana destek vermeyi, beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Sizinle beraber daha ne güzel modeller yapacağız inşallah. Ama siz bana destek vermezseniz ben hiç bir şey yapamam. Evet, üç ve dört. Bunu aslında üçte yapabiliriz ama böyle dolgun dolgun daha güzel oldu. Bakın şöyle alta bir şey koysam görüntünün hep öyle güzel olmasını istiyorum böyle. Ama olmuyor maalesef nedense. Evet. Ben bu şekilde birazcık ilerleyeyim hanımlar. Çünkü modelim bir şeye benzesin. Ondan sonra üst çiçeklerini de koyalım. Bana sorsanız böyle bile şahane oldu. Evet, ben şimdi az ilerleyip geleceğim hanımlar. Evet, alt yolumuzu bitirdik. Şimdi geçiyoruz üst tarafın Çiçeklerini yapmaya. Şöyle pembe ipimden başlayayım. Geçirmeyi unutmuşum. Evet. Pembe ipimi aldım. Tersten koydum. Sıkıca çekiyorum. Burada ip gözükmemesi lazım. Hemen bir pırpır yapıyoruz. Yanına bir pırpır daha yapıyorum. Aynı boyda. Üste çıkıyorum. Üste bir tane daha minik bir dokunuş gibi pırpır yapıyoruz. Modelimize güzelliğini katacak olan pırpırımız. Evet. Alta da bir pırpır yaptık. Şimdi kesiyorum. Hemen yanındakini de siz başka renkte tabii ki de kullanabilirsiniz. Benim yanımda bu renkler vardı. İpimi takıyorum tekrardan. Şurada ip kalmaması gerekiyor. Kalırsa da onu yedireceğiz içine. Gözükmesin. Evet, ilk pırpırımızı yaptık. İpimizi çıtlattık. İkincisini de yapıyorum. Tepeye çıkıyorum. Tekrar tepede de minik bir zürafamı yapıyorum.
Aşağıya iniyorum. Burada da pırpırımı yaparak bu renk ipimi de kesiyorum. Evet kızlar, bu şekilde devam edecek. Işıktan güzel gözükmüyor ama çok tatlı, çok şirin bir model olacak. Evet. Şimdi ben bunları tamamlayıp son görselimle geleyim hanımlar. Evet, modelim bitti hanımlar. Çok da güzel oldu. Şöyle tersten de çevireyim. Evet, siz yazmanızın içinde hangi renkler varsa o renklerde de yapabilirsiniz. Ama derseniz ki bu renkler benim çok hoşuma gitti, tekrardan vereyim. yedi yüz yirmi sekiz, yedi yüz yetmiş sekiz pembe, yüz seksen sekiz mor, altı yüz otuz dört vişne, tekrar bu da pembe, yeşilim de yedi yüz yirmi sekiz hanımlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Bunu böyle yapacak olursak yazması karşı taraftan bayağı bir eziyetli. Hem kolay ama eziyeti var. Tak kes tak kes. yüz yirmi liradan aşağıya olmaz. Yazmasını karşı taraf karşılarsa yüz yirmi liraya yapabilirsiniz hanımlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizin desteklerinizle daha güzel modellerle geleceğim hanımlar. Allah'a emanet olun.